Merhaba arkadaşlar. Şans blokları yarışmasının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki yarışta Venom'la Joker yarışmıştı ve Venom birinci olmuştu. Bu yarışta da Optimus Prime'la Bumblebee yarışacak ve kazanan işte bu süper B M W M dördün sahibi olacak. Şimdi hemen Minecraft'a gideceğiz. Bumblebee'yi görüyorsunuz. Arabayla harika hareketler yapıyor. Haydi arkadaşlar gidelim. İşte Minecraft'tayız. Gördüğünüz gibi şans bloklarından Optimus Prime yazıyor ve Bumblebee yazıyor. Önce Bumblebee yarışacak. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet örümcek çocuk, hazırım. Önce ben yarışacağım.
O zaman yarışma başlasın. Yaklaşık beş dakika süren var Bumblebee ve yarış başladı.
Anladım örümcek çocuk. Bumblebee'nin B'siyle başlıyorum. Çok hızlı olmaya çalışacağım. Bu da nedir? Minecraft'taki hiçbir şeyi bildiğim söylenemez. Yalnız bunun tehlikeli bir şey olduğunu anlayabiliyorum. Üzerime doğru ateş ediyor. Orada bir de T N T patladı. Aa! İşte bu kötü oldu. Sanırım burada ölmem gerekiyor. Büyük şanssızlık. Şanssızlık. Şanssızlık.
Bumblebee yarışmaya oldukça kötü başladı. Şu an alev alev yanıyor. Üstüne alev atıyor oradaki yaratık. Şimdi de bir sürü T N T çıktı yine. Bumblebee henüz işine yarayacak hiçbir şey bulamadı. Bir yer buldu, evet evet. Alev atan yaratıktan kurtulması lazım. Bumblebee'nin canı iyice azaldı tekrar. Değerli şeyler arıyor. Henüz güzel bir şey çıkmadı. Bir taraftan da alevlerden kaçmaya çalışıyor Bumblebee. Oy. Yarım kalbi kaldı. Ölmek üzere Bumblebee. Yaratığın üzerine doğru gidiyor ama yayı var, oku yok. Yanına kadar gitti. Acaba ne yapacak? Bakın nasıl kurtuluyor. Bir sürü at çıktı. Evet, Bumblebee alev aldı ve tekrar öldü. İşte tekrar başlıyor. İşler Bumblebee'nin istediği gibi gitmiyor şu an. Bumblebee ne diyeceksin?
Belki bu kuyudan bir şeyler çıkar. Bir fener çıktı. Bir kuyu daha. Buna da atayım. Olamaz. Bu yarışma düşündüğümden daha zormuş örümcek çocuk. Birçok kez öldüm. Aslında sadece şans oyunu ama nedense hep kötü kutuları seçiyorum. Zırh çıktı. Yine atlar çıktı. Kutular atlarla dolu.
Burada altın zırh var. Bunlar işime yarar. Galiba yıldırım çakacak. İşte çaktı. Biraz da şu taraflardaki kutuları açayım. Bunu yapmamam gerekiyordu. Yanlış karar. Yine yanacağım. Yanıyorum.
Şanssızlıklar Bumblebee'nin peşini bırakmıyor. İşte tekrar başladı. Bu sefer altından bir zırh buldu. Devam ediyor kazmaya. Evet, içinde şans blokları olan bir kare çıktı. Orada bir yay var. Bir kutu var. İçine bakacak mı acaba? Bakmadı. Oo. Bakalım bundan ne çıkacak? Evet, hayır. T N T çıktı. Bu kadar da şanslılık olamaz yani. İşte bir T N T daha. Hayatta kalacak mı acaba? Ne bak, T N T onu takip ediyor neredeyse. Yarım canı kalmıştı. Evet. Şimdi bulduğu zırhı giyiyor Bumblebee. Süresi de azalıyor bu arada. Hala elinde pek de değerli şeyler olduğu söylenemez. Üzerindeki zırh hariç. Tavşanlar çıktı. Tavşanlar. Zırh. Evet. Güzel bir zırh daha çıktı oradan. Bir kılıç çıktı. Bu da ne? Üzerinde bir köylü olan domuz. Hem de üç, domuzlar üst üste duruyor. Bakın şu işe. <laughs> Evet. Kutuları açmaya devam ediyor Bumblebee. Bir su kuyusu. Evet, içine jeton atacak. Atamadı. At jetonu. Attı. Patates çıktı. <laughs> Evet. Aşağıya düştü. Haydi Bumblebee, haydi daha hızlı olmalısın. Haydi. İşte bu güzel. Aa, ama bu çok kötü. Ne kadar da şanssızmış Bumblebee. Tekrar gidiyor ama artık son saniyeler, süresi bitmek üzere. O bir sürü iksir buldu. Oradan bir T N T çıktı yalnız ve havaya uçtu. Zaten zamanı da dolmuştu. Bumblebee dostum, süren bitti. Şimdi bulduğun malzemeleri toplaman gerekiyor.
Tamam örümcek çocuk. Topluyorum.
Bakalım neler bulmuşsun.
Fazla bir şey bulamadım. Bulduklarımın çoğu zaten yok olmuş.
Altından bir zırh var. Demirden bir başlık var. iki tane kazma ve balta var. sekiz elmas, on iki zümrüt, on beş altın, on altı da demir külçesi var. Geçmiş olsun Bumblebee.
Teşekkürler dostum.
Optimus Prime, Bumblebee yarıştı dostum. Ve yarışma onun için pek de iyi geçti sayılamaz.
Evet, gördüm örümcek çocuk. Gerçekten çok talihsizdi.
Sıra sende. Senin şans blokları maceran nasıl geçecek?
Evet, ben de çok merak ediyorum. Ve başlıyorum.
Haydi başla dostum. Aa, daha başlar başlamaz patlama oldu. Bu robotlar gerçekten şanssız mı acaba?
Hatırlıyor musunuz? Tehlikeli yarışta da hep kaybediyorlardı, hep kaybediyorlardı. Uzun zaman hiçbir yarış kazanamadılar. Ama son yerden kazanmaya başladılar.
Optimus Prime'ın O'suyla başladım kutuları açmaya. Bir iksir var burada. Biraz da elmas buldum. Bir sandık. Ama içinde işime yarayan pek bir şey yok. Şunu açalım. Şimdilik iyi gidiyorum. Pek bir tehlikeli şey çıkmadı. Bu da nedir? Ne çıkacak acaba? İşte bu çok güzel. Bir sürü elmas ve altın çıktı. Bunları sonra toplayacağım. Şu taraflara gidelim. Patlama olursa onların kaybolmasını istemiyorum. Burası tehlikeli olabilir. Bir iksir buldum. Bir sandık ama açamıyorum. Şunları kırmam gerekiyor. İşte harika gidiyorum galiba. Şunu da açalım. Mükemmel. Şimdiye kadar bulduklarımla bile Bumblebee'yi geçebilirim sanırım. İşte bu olmadı. Uzaklaşayım. İşte bundan bahsediyordum. Bulduğum elmaslar kaybolabilir bu şekilde. Şu kutuları açayım.
Optimus Prime gerçekten güzel gidiyor. Bir sürü elmas ve değerli şeyler buldu. Ayrıca akıllı davranıyor. Elmas bulduğu zaman o yerden uzaklaşıyor ki T N T patlarsa elmaslar da uçmasın diye.
At var. Her yerden at çıktı. Bir sandık. Çok güzel. Harika şeyler var içinde. Şu tarafa gideyim. Evet, bakalım bundan da elmas çıkacak mı? Harika. Mükemmel gidiyorum. Mükemmel. Bunu da açalım. Ah, aşağıya düştüm.
Orada kocaman bir patlama olacak. T N T geliyor.
İyi ki düşmüşüm.
Patladı.
T N T çıktı oradan.
O civarda bulduğu bütün değerli şeyler yok oldu T N T patlayınca. İşte kocaman bir kutu daha. Onu da açsın. Bakalım ne çıkacak. Yine elmaslar çıktı. Bu büyük kutular Optimus Prime'i zengin edecek.
Yani yarışma şu an bitse Optimus Prime Bumblebee'yi kesinlikle geçer. Ama yarışma devam ediyor ve bulduğu bazı tehlikeli şeyler elindeki her şeyi yok edebilir. Her taraf at olmuş. At ve lama. Lamalara bak. Çekilin oradan. T N T çıktı bu arada. Kocaman bir çukur açıldı. Bir su kuyusu daha çıktı ama onu kullanmayacak sanayım. İksirler çıktı, yumurtalar çıktı. Ata bak. Bir kale çıktı. Bakalım içinden. Bu kaleler tehlikeli olabilir. Çünkü tehlikeli bir şey çıkarsa içinden oradan kaçmak biraz zor. Optimus Prime hiç ölmedi derken o işte bu çok tehlikeli. Tam da ölmedi diyordum.
Artık yarışma bitse de bulduklarımı toplasam. Her yer yaratık dolu. Üzerime üzerime geliyorlar. Bu da ne? Küçük bir yaratık. Vurma bana küçük şey. Canını yakmak istemiyorum. Seni küçük zombi. Gelme peşimden. Yoksa senin için iyi olmayacak. Bir şey patladı. O küçük şeyden de kurtulmuş oldum. Oo. Bir sürü T N T.
Suya bitti Optimus Prime. Hadi sen de bulduklarını topla şimdi.
Buna sevindim. Çünkü bütün bulduklarımı kaybetmek üzereydim. Her açtığım kutudan patlayan şeyler çıkmaya başlamıştı.
Evet Optimus Prime, neler buldun göster bize.
otuz elmas, yirmi altı zümrüt, yirmi bir altın, iki adet yay, altın zırh, altı altın elma, on yedi tane de iksir buldum örümcek çocuk.
Bumblebee neler bulmuştu hemen ona bakalım. Evet, aradaki farkı görüyor musunuz? Bu durumda yarışmayı kazanan Optimus Prime oluyor.
Teşekkürler.
Evet sayın seyirciler, bugünkü şans blokları kapışmasında Optimus Prime Bumblebee'den daha şanslı çıktı ve bu süper B M W'nin sahibi oldu. İkinizi de tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkürler örümcek çocuk.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.